Sizde kaynana var mı?
Var.
Siz dövdünüz mü kaynananızı?
Kaynana değilim, o bir anne sayılır.
İşte. Yani olur mu öyle Kezban yenge ya? Beraber mi oturuyorsunuz?
Kaynana değilim. Ben de kaynanayım.
Öyle mi?
Hı hı. Biri oğlumun nişanlı, biri evli. Kıbrıs'ta oturuyor.
Kim daha iyi kayınvalide? Siz mi yoksa sizin kayınvalideniz mi daha iyi kaynana?
Büyükle ne kadar etsen ileride olur.
Onlar biraz sert mi?
Onlardan biz de öğreniriz. <laughs>
Siz kaynananızdan gördüğünüz sertliği uyguluyor musunuz gelininize?
Hayır, uygulamam. O nasıl söz?
Vallahi hep bunları dinleyecek mu kameranın?
Ha, dinleyecek. Yani şey mi, ben eziyet gördüm ama gelinime yapmam mı diyorsunuz?
Tabii.
Ne eziyet yaptı size?
Eziyet de görmedim, o nasıl söz? Görmedim.
Yani beğenmemiştir canım işlerinizi.
Oğlum niye bir? Herkesin bir kusuru olur.
Olur. Biraz sert söylüyor bunlar galiba.
Fark etmez.
Sineye çekeriz.
Tabii.
Olur, olur. Peki bu düğünlerde, derneklerde, kına gecelerinde vesairelerde isminiz neydi?
Müşkülaz Erdoğan.
Müşkülas hanımefendiciğim.
Efendim.
Söyler misiniz böyle ağıtlar, türküler?
Çok söylüyordum yavrum ama şimdi hastalandım.
Allah acil şifa versin.
Teyple çıktı. Şimdi sağ ol.
Teypler çıktı, sizin pabuçlar dama mı atıldı?
<laughs> Evet, evet.
Börtsün bir yol o şey, börtsün bir yol kız kaldırıp
Gence
Ne yapsın?
dökmen kız.
börtsün diyor.
Börtün.
Ekmeğe bört diyor.
Ha, ekmeği börtsün.
Ona diyor.
Ha.
Anladım.
Ha, ona börtsün diyor.
Ben de hani siz söyleyin söylüyor anladım.
Yok yok bana
Bir tane söyler misiniz bizim için?
Söyle vallahi.
Kınayı getir annem, kınayı getir annem.
Söyleme onu, ben dayanamıyorum, dayanamıyorum ben.
Parmağın batır annem, parmağın batır annem.
Dur, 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 buna dayanamıyorum. Yürek bu. Dur, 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 ne olur. Ne olur dur. <laughs> Dayanamıyorum, ne yapayım?
Allah.
Kızları alıp gidiyorlar.
Şimdi dayanamıyorsunuz ama biraz sonra da unutup gidiyorsunuz bizi.
Öyle hayat, ne yapalım? Ne yapalım? Başka var mı böyle gelinlerin başında söylediğiniz?
Allah ya.
Söylüyor işte böyle.
Bir tanesini daha söyleyin lütfen. Kınayı getirenler olmasın.
Baban Bursa'ya vardı mı? Baban Bursa'ya vardı mı? Bursa kınasın aldı mı? Bursa kınasın aldı mı? Ev suyun tamam oldu mu? Ev suyun tamam oldu mu? Ağlaşalım eşim kızlar, hem eşim yoldaşım kızlar. Şu depenin öte yüzü, şu depenin öte yüzü, buğday değil bırçaymış, buğday değil bırçaymış.
Kız anadan ayrılması, kız anadan ayrılması, yalan değil gerçeğiymiş, yalan değil gerçeğiymiş. Ağlaşalım eşim kızlar, hem eşim yoldaşım kızlar. Tamam mı?
Allah'ım yarabbim.
Ağla.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin. Evet.
Hoş bulduk, sefa gördük. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım ya? Ekmeği diyeyim ha.
Ekmek mi bu?
Evet, cızlı.
Sacın üstüne direkt koyuyorsunuz siz.
Evet, hadi et gel şimdi bu.
Bu ne, sulandırılmış un mu bu?
He, un bu, sulandırırız, buna cızlak derik.
Cızlak.
Ha, buna cızlak derik.
Bunu da ilk defa görüyorum.
Ne bileyim oğul, biz...
Hani hamurunu açarlar, üstte pişirirler.
Ha, ondan hariç biz bir de bunu ederiz.
Herhalde yağlıyorsunuz önce sacı.
Hı hı, ya yapışmasın diye yağlarız böyle.
Bu herhalde şehirde yapılamaz değil mi anne?
Yapanla yapıyor, köyden gidenle.
Nereye yapıyor? Yere düşüyor, yere damlıyor orada.
Köyden gidenle yapar, bilenle. Bilemeyenle yapmaz olur.
İsminiz?
Yüksel.
Yüksel anne.
Az, buyur oğlum.
Dişleri nerede döktün annem?
İşte. Koca duası oğul işte.
Estağfurullah canım.
Koca oğul.
Kocadık mı?
65-66 yaşında. Ya.
Yok be annem daha.
Ya hayır oğul, hayır, kocadım.
66'da kocamış diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Der miyiz yani?
Çok çektim ben oğul vaktinde zamanında işte şimdi de kaynam çekti.
Kim çektirdi sana anam? Yapma.
Ya.
Yapma.
Her şeyi şey etti bize, şimdi de dişimden nam soktu işte.
Sağ mı?
Hayır öldü.
Allah rahmet eylesin.
Ben öleceğim onun üstüne oğul.
Allah gecinden versin.
Ölmez. Tabii tabii.
Niye çektirdi anacığım sana ya?
Ne bileyim oğul işte kalabalığıydık.
Kaç gelindiniz siz?
Üç.
Üçünde gelin arasında en çok sana mı zulmetti?
Üç hepimize dedi. Üç kızıdık, üç oğlanıdık.
Neymiş zoru rahmetlinin?
Ne bileyim işte iş tutmuyorsunuz, gitmiyorsunuz, gelmiyorsunuz. Biz de bilemiyoruz. Bebeklerimiz var ufak, götüremiyor, gelemiyor, gücümüz yetmiyor.
E sen bebek mi bakacaksın, tarlada işi mi yapacaksın, ev işi mi yapacaksın?
Ha, ha, ha.
Kocana hanımlık mı yapacaksın?
Ya işte onun için biraz kavga ederdik.
Senin yani dişlerini ağzında kaynana komadı.
Ha, ha işte oldu.
Kezban yenge diyor ki şimdiki gelinler diyor, kaynanalar diyor. Tövbe tövbe, aynen söylediğini söyleyeceğim. Cavırlık edince diyor, dövüyorlar bile diyor.
Hayır dövmedi, dövmedi, gelmedi.
Sizin zamanınızda öyle kaynanaya laf bile söylenmiyordu değil mi?
Ya, ya. Hayır o tövbe. O, biz ondan evvel kalkak da bakalım kalkmış desin dedi. Vızırdan kalkardık ya bir ahuru ederdik ya bir sepet alıp samanı ederdik. Bizi oralarda görsün kayna diye.
Siz beyinize deseydiniz hadi ben bu evde yapamıyorum, çekemeyeceğim kahrını, ayrılalım bu evden deseydiniz ne olurdu?
Ayrılmadı. Ya dedim ayrılmadı.
Dediniz ama siz.
Anamdır dedi.
Ha, annem de.
Olan siz oldu bu arada öyle mi?
Ya oğul işte kocadı işte. Dişimizi tırnağımızı söktü oğul işte. Zamanında. Şimdi gençliğe bir devlet. Şimdi gençlere nasıl edek biz gelinlere, oğlanlara edemiyoruz. Evet.
Buyurun efendim.
Dedenin yanına oturuyor mu şimdi?
Dede nerede?
Aha ya.
Aha ya, dede bu mudu ki?
Aha, aha.
Dede bir gel hele.
Az daha öyle.
Nasılsın dayım?
İyilik.
İsmin nedir?
Sadık.
Buyur.
Sadık Aslan.
Sadık.
Sadık Aslan.
Sadık Bey. Eşiniz?
Yüksel ne olacak?
Ne bilmiyor musun adını?
İşte ancak o kadar biliyorum.
Adını sorma, sormak gereği duymadın mı?
Hayır, ben sordum mu?
Kaç yıldır evlisiniz?
50 sene oldu.
53 sene.
Hı hı.
53 senedir adını öğrenmek aklına gelmedi mi?
İşte biraz aklıma anca geliyor.
Adını yeni merak ettin yani.
Ha,
Ya.
Gereği var mı ismini öğrenmenin?
Hayır, öyle bir şey yok.
Nasıl sesleniyorsun seslenmen gerekirse?
Onu ben, o ben bileyim, ben onu bileyim.
Adını sormak aklına gelmedi eşinin.
Onu eşine bağırmam, <laughs> bağırmam ya.
Bağırmaz mısın?
Bağırmam.
Bağıran bağırmış zaten.
Bazı kere bağırırım.
Niye bağırırsınız efendim? Ne yapınca bağırıyorsunuz?
Bir işte kuşta olacak sırada bağırırım. Şeydi, bağırdım mı diye gelir.
bulamaz, bulamaz.
Peki onun sizde beğenmediği huylar var olursa hanımefendinin size bağırma hakkı var mı?
Bağırır canım.
Bağırır.
Bağırır.
Demokratik bir evlilik. Sen niye bağırıyorsun adam annem?
Bazı oğlum bağırma, oğlum bağırma.
Bağırıyor diyor adam.
Kötülüğüne bağırmıyor işte. Neredesin diye bağırır bana.
Sen.
Ha, o bağırır.
Sen nasıl ne diye bağırıyorsun?
O da, ben de ona bağırırım.
Neredesin diye.
Efendi diyeceğim.
Neredesin?
Onu <laughs>
Efendi derim bana. O da hanım der bana.
Bu kaynana eziyetine rağmen herhalde bu evliliği beyefendiyi çok sevdiğiniz için
Ha? Ha? Efendim, evet. Evet oğlum.
aşık oldunuz herhalde.
Ha, ha.
Bayağı sevdin yani.
Evet oğlum.
Görür görmez vuruldun.
Tabii tabii oğlum.
Siz de öyle.
Evet, evet.
Nesine vuruldunuz efendim beyefendinin?
Davar güttüğünü.
Davar güttüğünü.
Ha?
Bir davar güderdi.
Ha?
Be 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 be.
Ha? Dağlarda ıskılığını eşittim. Buna ben de o zaman yandım.
Islığına mı yandınız?
Ha?
Bir ıslığı duyabilir miyiz? Bir aşkın gerekçesi.
Çalamam şimdi ya, o vakti çalamam.
Ya olduğu kadar.
O zaman çalardın, türkü çalardın.
Çalamazsın.
Ben de ona yanardım işte ona.
Dişlerim döküldü biraz.
Geriden bu gördüm.
Islığını duyunca yanıyorsun.
Ha ya yanardım. Ha ha ha.
Hii, ay!
Ha. Ya.
Ay! El ele tutuşur musunuz?
Ya tutuşuruz.
Ha, nereye tutacak?
Bazı kere, bazı kere öyle böyle.
Nasıl olsa hiç. Tutuşur, tutuşur.
Yani elini tutup yürür müsünüz eşinizin?
Ben gel, gitmem oğlum, her yere giderim.
El ele.
Ya.
Görenler demiyorum, tüh kocamışlar hala el ele dolaşıyorlar, bu ne?
Canım diyenler onlar olmayacak mı?
Koca işte diye.
Bir de onların olmasını da düşün.
Ama herhalde sizin gençliğinizde el ele yürüyemezdiniz köyde.
Ha, bizim gençlikte bambaşkaydı hem de.
Ha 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 tabii tabii. Tabii. Şimdi çok şimdi ben tabii.
Bambaşkaydı. Şimdi hiç ses edemiyor hiç.
Gençlere bakınca özeniyor musunuz şimdi?
Zoruma gidiyor.
Nesi zoruna gidiyor dayı?
Geçer, onların yaptığını şimdi biz yapamak.
El ele dolaşamazsın mesela.
Her hele başka yere gezerken gelirken zarar ölür.
Siz gezemezdiniz tabii.
Şimdi geldiğimizde gezmeyi bıraktık işte.
Yok yok, siz gençken herhalde izin vermezlerdi eşinizle gezmenize. Bir kere bir anne varmış sizde herhalde, onun yanında.
Kayna kaynata tabii gelme.
He, kaynana.
Onlar yanında tabii şimdi ödü
Biz çoklu olduk.
Hiç öyle hanım seni çok seviyorum falan mümkün değil, değil mi?
çatlardık eve. Hayır hayır diyemem. Çocukları bile elleyemezdik evveli. Kayna kaynata ya.
Sevemezdiniz tabii.
Onlar görecek de darılacaklar diye üzülürdük, utanırdık onlardan.
Anneniz kıskanır mıydı sizi?
Utanırdık.
Ya evet, hiç çet edemedik.
Neyinizi kıskanıyordu?
Babamız geldiğimizde daha geri hep bırakıp sağ olsun gider.
Saygı vardı evveli. O büyüklere saygı ederdik evveli.
Bu saygı mı korku mu?
Saygı ederdik.
Saygı korku olur mu ya o canım?
Saygı ederdik. Büyüklere işte büyüklere saygı olurdu, korku da olurdu.
Bir adamdan korkmaz.
Şimdi yok.
Şimdi artık kalmışsınız baş başa.
Heh.
Ya şimdi
Sizi kınayacak kimse yok. Tut bakayım annemin elini.
Yok. Yok.
tutalım, tutalım.
Ya öyle koyun pazarlığı yapar gibi değil. Adam tabii hiç böyle.
Nasıl diyeceksin? Şöyle mi diyeceksin?
Şöyle bak. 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 Şöyle. Bak, gördün mü? Tut. Heh.
Tamam.
Bir sevdiğini söyle bari be dünya gözüyle.
Ne? Türkü mü söyleyeceğim?
Türkü biliyor musun?
Hayır, şimdi hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır hayır. Sevdiğini söyle anneme.
Seviyorum.
Seveyim ya. O nasıl sevmesem elin adam yanaşır mı?
Sen anne.
Ben de seviyorum oğlum. Seviyorum oğlum.
Başkası gel.
Biz de bu gençlere mutluluklar diler. Bu
Teşekkür ederim.
nişan merasimine davet ettiğiniz için teşekkür.
Sağ olun.
Pasta da geliyor.
Teşekkür.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Sağ olun.
Daha gençsiniz.
Tamam, sağ olun.
Geliver, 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 güzel yarım geliver. Geliver, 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 güzel yarım geliver.